Ay gerçekten oluyor. Gerçekten oluyor. 4 yıl sonra <laughs> Enes Düşmanlarla yarışırız para çok para çok Malkellerle yarışırız güzeliz çok çok Bütün gözler üstümüzde çekemeyin çok çok, çok. Yakalar abamız var havamız çok zor Bizde bizde sizde ne var söyle söyle Hayat bizde biz her, her şey bizde benim... Çakallarla yarışırız, bana çok bana çok. Sahtede karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ezeriz çok. Para istedim.